Gelelim önemli bir noktaya. Şunu sorayım Ömer. Sizin meslek tanımınız devlet anlamında şu an tanımlanmış değil, değil mi? Bir kodunuz yok.
Şu şekilde özellikle şeker fabrikalarına vesaire özelleştirmeleri duran şeker fabrikalarına geçen sene bayağı bir alım yaptılar. Keza bu ve buna benzer devlet fabrikalarına alım yapılıyor. Mekatronik mühendisi olarak direkt alım yapıyorlar. Hani bir alan üzerine değil de direkt bölüm üzerine alım yapıyorlar. Daha tam böyle özelleştirilmiş tanımlamaları yok ama dediğim gibi sayılar mezunlara karşılıkla almıyorlar denecek seviyelerde.
Evet, çok az diyorsun, anladım. Şimdi o zaman şunu soralım. Ortalama maaş durumu nedir devlet ve özel sektör olarak?
Hocam devlette altı yedi bin civarı bir maaş var. Tabii bu da hani direkt Aa, atandım girdim bana o kadar maaş veriyorlar değil. Tabii onda da belli bir kıdem süreci var. İşte giriyorsunuz, yanlış bilmiyorsam üç buçuk üç yedi yüz gibi bir maaşla başlanıyor. Kıdem arttıkça ortalama maaş düzeyleri de artıyor. Özel sektörde biraz önce dediğim gibi giriş genelde değişmez, asgari ücrettir. Girersin, birkaç ay çalışırsın, işveren seni görür, farkına varır. Kalmanı istiyorsa maaşını yükseltir. Kalmanı istemiyorsa ya gönderir ya da maaşını aynı seviyede tutar, senin gitmeni ister. Yani genel maaş durumuna bakacak olursak dediğim gibi kişiden kişiye değişkenlik gösterip beş ila on beş arası rakamlar değişiyor.
Evet.
Hatta daha da yükselebiliyor. Ortalama olarak konuşacak olursak.
Oraya da geleceğiz. Şimdi şunu sorayım. Sizin mesleğiniz bireysel yapılan bir meslek mi yoksa takım çalışması olarak yapılan bir meslek mi?
Hı hı. Bizim meslek kesinlikle bireysel yapılmaması gereken, zaten yapılamayacak olan, yapılmaması gereken, bireyselliğin geri dönüşü olmayan sonuçlarını ortaya çıkartacak bir bölüm. Ya bireysel hiçbir şey yapamazsınız. Bir yere kadar tıkanırsınız. Yani hiçbirimiz süper insan değiliz. Hiçbirimiz bütün konulara hakim olamayız. Yani bireysel olarak bir şey yapmak imkansıza yakın bir şey bizde. Tam anlamıyla çalışır bir sistem ortaya çıkarmak imkansıza yakın bir şey. Ki zaten tasnif edilen de bir şey değil. Daha çok ekip çalışması, uyum içinde çalışma, yani bu tarz şeylerin ön planda olduğu, önemli olduğu bir alan. Yani bireysel çalışabileceğiniz bir alan yok.
Evet. Evet. Şimdi bunu niye soruyorum? Öğrenciler bazen hani ben bir kenarda oturayım, işte ofiste oturayım, kendi başıma bir şeyler üreteyim. Çünkü kimi insan yalnız çalışmayı sevebilir. Yani bu çünkü öğrenciler meslek tercihi yaparken buna da dikkat etmeleri gerekiyor. Yani ben bireysel bir çalışma içerisinde mi olacağım? Çünkü kendini bireyselde daha verimli görüyordur. Olabilir. Yani bu bunda bir sıkıntı yok. Ama yoksa takım çalışmasıyla ilgili olan mı?
Yani.
Ya da az önce sen çok güzel bir cümle vurguladın. Hocam bizim bölümümüz sahada olan bir bölüm. Yani işin içinde olan bir bölüm, sahada olan bir bölüm. Ve sahadaysanız zaten takım çalışmasına uygun yapıda olmanız lazım. Bir de şunu vurgulayayım öğrencilerimiz için.
Ya tabii ki.
Ee, Ömer, yirmi birinci yüzyıl temel becerileri var. Yani artık olması gereken. Bunun birinci sırada geleni birlikte iş yapabilme becerisi. Yani hangi alanı, hangi mesleği seçiyor olursanız olun, birlikte iş yapamıyorsanız ilerleyemiyorsunuz, verim elde edemiyorsunuz.
Ya.
Hem sizi etkiliyor hem karşıdakini etkiliyor. Yani esneklik ve uyumun olması gerekiyor ki birlikte iş yapabilme beceriniz olsun.
Zaten birlikte iş yapabilme becerisi eşittir liderlik anlamına da geliyor yerine göre, durumuna göre.
Hı hı.
O yüzden bunu sormamdaki temel amaç bu. Bu yönlere öğrencilerimizin dikkat etmesi. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Bu mesleğin önü açık mı, geleceği nasıl? Niye bu soruyu soruyorum? Öğrenciler direkt bu şekilde soruyor. Kalıp bu şekilde. Hocam bu mesleğin önü açık mı? Geleceği nasıl? Evet.
Hocam şöyle söyleyeyim. Ben bölüme on dört yılında girdim. O zaman ki üniversiteye, meslek lisesine ilk girdiğimde de bu mesleğin önü açık, geleceğin mesleği deniyordu. Hala daha da aynı şey söyleniyor ki öyle de. Ya emin olun bu bölümden mezun olan birisinin iş bulamamasının tek sebebi kendisidir. Ya o kadar net konuşuyorum.
Heh. Hı hı.
Yani cidden öyle.
Evet.
Ekstrem bir sıkıntı yaşamıyorsa, ekstrem bir durum yoksa, hani pandemi vesaire tarzında ekstrem bir durum yoksa cidden durum bu şekilde. Bulamıyorsa problem kendindedir. Ya emin olun sektör aç. Cidden aç. Yani şu anda kalifiye mühendis arıyoruz. O derece durumdayız. Yani bir baktığınızda işte yeni mezunlar var, bir sürü işsiz var ama belli bir süre durup bir tecrübe kazanayım, ondan sonra yoluma devam edebileyim, ederim diyecek insanlar arıyoruz.
Evet. Şu an bir işin var, çalışıyorsun.
Tabii ki hocam. Şu an aşağı yukarı dokuz aydır çalışıyorum. Direkt yarışmadan geldikten sonra işe girdim. Şu şekilde dokuz aylık süreç içerisinde Ar-Ge ekibine giriş yaptım. Orada da Denizli'nin ilk lazer kesim makinesini yaptık. Şu anda işte hala da üzerinde kuluçka çalışmalarımız, proje çalışmalarımız devam etmekle beraber bir açıdan da hem kendi fabrikamızın ihtiyaçlarını karşılama hem de etrafımızdaki Denizli bölgesinin ihtiyaçlarını karşılama doğrusunda satışlarımız, fuarlarımız devam ediyor. Önümüzdeki ay keza İzmir fuarına gideceğiz, Antep fuarlarına gidiyoruz. Şimdiye kadar iki fuara gittik. İşleyişimiz, çalışmamız devam ediyor. Çekirdekten bir makine çıkarttık. Hala da her Allah'ın günü üstünde yeni şeyler deniyoruz. Yeni sınırlarını zorluyoruz. Daha neler yapabiliriz? Bunlar üstüne gidiyoruz. Keza birkaç proje çalışmamız daha var. Şunun süreci tamamlansın, önümüzdeki bir iki sene içerisinde tam bir otursun. Daha sonra geçeriz dediğimiz şeyler var. Kuluçka çalışmalarımız devam ediyor hocam. Farklı birkaç sektörde daha. Şu an için birini söylemeyeyim. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde fuarda bir lansmanımız olacak. Gene yeni bir alan, aşağı yukarı bir aydır falan, iki aydır ekstra üzerinde çalıştığımız bir konu. Bu kadar hızlı ilerleyeceğini tahmin etmiyorduk ama gerçekten hızlı ilerledi. Ha, bakalım.
Son olarak şunu sorayım. İşe alırken işveren nelere bakıyor?
Hı hı. Hocam en başta konuşabilmenize bakıyor. Ya özellikle kendi şeyim için onu söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi genelde sahaya giriş olacağı için illaki karşınızdaki bireyle diyaloğunuz önemli. Ya yeri geldiğinde bir müşteri geldiğinde o müşteriye makineyi anlatabilmeniz gerekiyor. Teknik özelliklere bir nebze hakim olmanız gerekiyor. Ve hani işverenle uyumunuzun olabilmesi gerekiyor. En azından hem fikirsel olarak hem teknik olarak birbirinizin söylediğini anlaması gerekiyor. Keza dediğim gibi konuşma, diksiyon, oturma, kalkma, hal, tavır, vücut dili, Bunların hepsi önemli. Bunların hepsini bir kenara koyuyoruz. Hani bir sıfır önde başladım, bir sıfır geri başladım durumu vardır ya hocam. İşte bu o baştaki biri ya da sıfırı belirliyor. Daha sonra sahip olduğunuz bilgi, beceri, belge ki zaten adamın önüne C V'yi koyduğunuz zaman önce bir C V'ye bakıyor şöyle. Tek sayfa mı yoksa arkası geliyor mu? Yanında bir flash var mı? Çalıştığı bir şeyler var mı? Çizimdir, farklı tasarım olarak yanına bir flash, bir C D, bir şey koymuş mu? Yani tek bir sayfam var, arkası var mı? Daha sonra işte bunlar varsa bunlar üzerinden gidiliyor. Zaten yoksa işte ne biliyorsun, ne yapıyorsun bir sözlü şeye giriliyor. İsteyebilir ki istiyorlar da. Ya bir geç bir şunu yap bakalım bir göreyim. Hani biliyor musun gibisinden bir birebir mülakatı da oluyor. Daha sonra da alımı gerçekleşiyor.
Evet, bunu özellikle sormak istedim. Özel sektörün bakış açısı şu: katma değerin kadar varsın. Ne kadar katma değer üretebiliyorsan o kadar varsın, o kadar süreklisin. O yüzden öğrencilerimizin kendilerini önce iyi yetiştirmeleri gerekiyor. Sahada işi yapabilecek nitelikte, uygulamayı iyi yapabilecek nitelikte kendilerini yetiştirmeleri gerekiyor. Ama işveren bunun yanı sıra şuna da bakıyor. Karakterli bir insan mısın, iyi bir insan mısın? Çünkü bence temelde önce iyi bir insan mısın ona bakıyor. Sonra da zaten iyi insan iyi iş çıkaracaktır diye düşünüyorum. Bu ikisine bakıyor.
Hı hı.
Bu ikisini yaptığınız anda bence herkese her alanda ekmek vardır diye düşünüyorum.
Şimdi hocam dediğiniz gibi ya patrona ben iyi bir insanım, bana emek verirsen ben senin şirketine sadık kalırım, senin işine sadık kalırım. Sen yokken bile sen başımdaymış gibi ben işimi olması gerektiği gibi yaparım şeklinde bir izlenim uyandırmanız gerekiyor. Ya da alanda o kadar iyi olmalısınız ki ben buyum, ister kabul et ister etme diyebilmelisiniz.
Evet, ben de çünkü kişisel gelişimi önemsiyorum. Kişi kendini ne kadar geliştirirse, ne kadar donanımlı hale getirirse toplum da o kadar donanımlı olacaktır. Hatta bazen hani reklamlarda geçiyor ya, işte bir arabanın fiyatını ne belirliyor? Onun donanımı belirliyor. Her türlü donanımı, konfor anlamında da, mekanik anlamda da, teknik anlamda da. Çünkü elli bin liraya gerçi şu an kalmadı da yüz elli bin liraya da var, beş yüz elli bin liraya da var. Yani donanımın kadar varsın.
Evet.
O yüzden kendimizi donanımlı hale getirmek, kişisel gelişimimize yatırım yaparak gelişim yolculuğunda daha iyi yerlere varmak mümkün. Güzel bir söyleşi oldu. Güzel bir gelişim yolculuğu hikayesi oldu.
Teşekkür ederim hocam.
Son olarak söylemek istediğin, eklemek istediğin var mı?
Hocam son olarak şunu söyleyeyim. Kendileri istemiyorlarsa bu bölüme gelmesinler. Ailesinin zoruyla, hani genel bir tabir vardır ya, ya, ya mühendis ol ya doktor ol, hakim ol. Öyle bir algı var. Ya inanın ya git oku mühendis ol aç kalmazsın tabiriyle gelinecek bir bölüm değil. Keza hiçbir bölüm bu tabirle gelinecek bir bölüm değil. Ondan sonra mezun olduktan sonra zaten mezun olana kadar ayrı bir o süreç acılı geçiyor. Mezun olduktan sonra iş bulamadım vesaire tarzında şeyler de oluyor. Yani sadece öğrenci değil, veliler de vesaireler, hocalarımız da hani bırakın herkes istediği bölümü. Ve özellikle bu bölüme kendi istemiyorsa gelmesin. Çünkü başarılı olamaz.
Tabii buna şunu eklemek lazım. Bu bölümle ilgili hangi bölüme geleceklerse önce o bölümle ilgili bilgi toplamaları gerekiyor.
Tabii ki.
Bilgi sahibi olmaları gerekiyor.
İkincisi, üniversiteyi de seçmek istiyorlarsa üniversiteyi de bir gezsinler, üniversitelere de bir baksınlar. Hangi üniversite bana daha yakın, işte il olarak şurasıdır, ben şuraya gideyim şeklinde bir yaklaşım yerine daha uygun bir yere vardıklarında ya da daha uygun bir yerde okuduklarında çok önemli olacağını düşünüyorum. Ama şu aklıma geldi. Örnek olarak söylüyorum, mühendislik anlamında okunacak bölge Marmara bölgesi. Bakın, burada bir yanlışım varsa düzeltin.
Hı hı.
Niye? Marmara bölgesi zaten sanayinin merkezi olan bir bölge. Bu bölgede okuduğunuzda işin içinde olmuş olacaksınız, ortamında olmuş olacaksınız. Bu işinizi biraz daha kolaylaştırır. Ama sen Elazığ'da okumuşsun, orada olmayacak anlamına gelmiyor. Ama hani ortam anlamında diyorsanız bu daha avantajlıdır. Ama bazen öğrencilerimiz şunu soruyor. Hocam işte üniversite fark ediyor mu? Evet, üniversite bir yere kadar fark edebilir. Ama o üniversitede kendini ne kadar geliştirdiğin, kendine ne kadar bir şeyleri eklediğin, donanım eklediğin temel anlamda senin gelişim yolculuğunda o süreci belirleyecektir diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum.
Ya gerçekten hocam hani Elazığ'da okudum zaten biliyorsunuz. Ya Elazığ'ın sanayisi Marmara ile karşılaştırılmaz bile yani baktığımızda, ama hoca kapasitesi de tam tersi.
Evet.
Bugün Fırat Üniversitesi Türkiye'de mühendislik alanında beşinci altıncı sırada.
Evet.
Ya gerçekten hani öğrenciyiz, zaman zaman serzenişlerimiz olmuştur.
Evet.
İşte veremediğimiz derste vesaire de, ama yani dönüp baktığımız zaman cidden kaliteli insanlardan ders aldığımızı, özellikle bilgi birikimi açısından ya bunu gerçekten görebiliyoruz.
Evet, tabii her birinin kendine ait özellikleri var ama genel anlamda öğrenciler sorduğu için söylüyorum. Yani bunda bir üniversiteyi kötüleme ya da bir üniversiteyi daha yukarıya çıkarma anlamında değil de var olan gerçekleri görme, ona göre tercihte bulunma anlamında ben söylüyorum.
Ya, tabii ki.
Çünkü bize düşen görev var olan gerçekleri de onların gözlerinin önüne serebilmek ve tercih anlamında seçeneklerini çoğaltabilmek. Bu şekilde davranabiliriz.
Hı.
Ben çok teşekkür ediyorum davetimi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Gerçekten çok değer kattın, değerli paylaşımlarda bulundun. Eminim ki bunlar öğrencilerimiz için gelişim yolculuğunda bir fener görevi görecektir, bir ışık görevi görecektir.
Yardımcı olabildiysek bir nebze ne mutlu hocam. Hı hı.
Kesinlikle yardımcı olduğundan eminim, ona da inanıyorum. Zaten bu süreci de yaşayan biri olarak gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum. İyi ki varsın, değer kattın, değerlisin.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.
İyi günler hocam.
İyi günler.